Bu ilk ilk mutasyon olan bir virüs değil. Bu, bundan önce değişik değişik mutasyonlar vardı. Onları biz geçmiş mutasyonları hepsini kontrol ettik ve on, bir, bir sakınca görmüyoruz, bir problem görmüyoruz. Ve yeni mutasyonu da daha daha um, kontrolden geçmedi. İki hafta gerekiyor onu kontrol etmemiz için. Ben e, biz çok yani şey değiliz, korkmuyoruz. E, Bunu bunu şey yapmamız lazım, kontrol etmemiz lazım ama e, bir e, aşımız bunda çalışmayacak diye bir bir konu yok. Bu virüs üzerine pek çalışmalar yok. Bugüne kadar yani tek bildiğimiz bu virüs yeni çıkmış ve bazı insanlar diyor ki bu virüs daha çabuk e, e, insandan insana atlıyor. E, ve onu bilmiyoruz çünkü onu onu e, e, bilim bir, bir bilim dosyasında ya, e, e, bilim dosyasında e, e, çıkmadı daha. Yani onu ok, okumadık, onun için bilmiyoruz.
Bir makale.
Ama e, e, mutasyonlarını biz e, e, genetik genetik mutasyonlarını in, e, şey yaptık. E, e, bizim bizim laboratuvara getirdik ve on, on, onun üzerinde çalış, çalışmaya başlayacağız. Ve e, siz yani anlatmak istiyorsanız bu virüsün e, e, mutasyonları yüzde biri, yani genetik kodunun yüzde biri mutasyon olmuş. Yüzde doksan dokuzu olmamış. Ya? Ve onun için yani bizim bizim aşımız çok değişik pozisyonlara girdiği için ya, biz inanıyoruz ki yani yüzde biri değişmişse eğer yüzde doksan dokuzu yine de yete, yetecek e, kontrol etmek için. Mutluyuz her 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 yeni gelen devlete e, aşımızı yollayabileceğimiz devlet dev, dev, devlet bize mutlu ediyor. E, e, tabii E M A yirmi yedi de, de, devlet e, sayılıyor ve bizim için bu çok mühim mühim bir, bir olay.